Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. Yanımda Hasan ve Şener var. Ee, nereden nereye gidiyorduk?
Evet.
Leeds'den Viyana'ya.
Ee, inşallah sizin için eğlenceli geçer.
Hadi bakalım inşallah. Yine tekrar ben şimdi. Dikkat et.
Hemen sıkıştırdınız lan beni.
Kanka bu sefer düzgün gidelim ya.
Fail olmayalım.
Bu, bu kayıt düzgün olsun yani. İlk video gibi fail olmasın.
Tamam kardeşim, sakin.
O videodaki son taklayı gördün değil mi? Diyorum birbirinizi taklaya getirmeyin.
Gördüm gördüm. Ben kendimi güvene aldım. Hemen kendimi demirlerin kenarına aldım ama Hasan maalesef tutturamadı.
Taktik kimden tabii yani.
Yani taktik benliğin.
Şener mikrofona yanaş.
Hastayım.
Sesin gelmiyor.
Hastayım.
Kötüye bir şey olmaz.
Tapal geçer.
Hap mı?
Hasan da hasta oğlum.
Evet.
Bir ben sağlam vallahi şükür.
Oğlum kimse yok burada ya.
Nasıl kimse oğlum? iki bin iki yüz yetmiş üç kişi neresinde bu haritanın acaba?
Bak yok kimse.
Emin misin?
Server üç kişilik zaten iki bin iki yüz yetmiş üç kişi var serverda. Neresinde acaba bu haritanın?
Amsterdam, Rotterdam.
E, ya da Avustralya tarafında.
Hadi Hasan hızlı git.
Şener bende lag var değil mi?
Ee, bilmem. Hasan'la bizde yok.
Bende vardır.
Ama sen evet biraz bir gidip gidip geliyorsun.
Hadi şuradan arka tarafını açmışız da.
Arkada olduğundan göremiyor.
Lan hadi. Kaç ton oğlum bu yük? on altı ton, bunda bir şey de yok. Dünkü yükün aynısı ya. Grafitli Grek Grace nedir ya?
Hop.
Hasan yani soluna bak da kardeşim.
Hayırlı işler.
Oğlum siz bana çok fark atmışsınız. Ben yokuşta kaldım orada.
Yavaşlayalım hadi. Saçma sapan.
Arkamdan adam geliyor, takılsam mı?
Takılma. Bize diyene bak lan. Adam kendisi için.
Ben diyorum ki birbirinizi taklaya getirmeyin. Başkasını demiyorum.
Tamam gel bekliyorum.
Dayı ben sağ şeritten gitmeyi seviyorum aslında. Ah ayrıldı adam. Oynayacaktım adamla.
Hop hayırlı işler.
Sen yavaş git Hasan.
elli ile gidiyor.
doksanı çıkmıyor ya. Of. Ha, gördüm sizi.
Yine.
Hayırlı işler.
Açma. Kanala ilk videomuzu attık.
Gelen sen misin ya?
Aynen kanka, yeşil işte.
Haritada yeşil görünmüyor da daha yeni görünüyor.
Nice çocuk.
Ne taraftasın lan? Ha, sağdaymış.
Sağ sağ. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Şener. Yan yana pek gitmeyin. Bir şerit olsun aramızda.
Tamam.
Niye? Yapma. Bu kanalımızın ikinci videosu
Alo.
Alo.
olacak.
Aynen kanka. Daha doğrusu ilk videosu. Öbürküsü fragman gibiydi.
Muhammed.
Efendim kardeşim.
Birden durursam sakın arkamdan çarpma, siz gidin, tamam mı?
Tamam. Niye birden duruyorsun?
Çünkü annem çağırıyor.
Ben onu anlamadım.
Az kaldı ya. İlk video beğendiler mi acaba?
Şener, Şener.
Hadi gidin siz hadi.
Şener yine taklaya geldi.
Al işte.
Nereye çekiyor?
Geri çekecek. Nereye çekecek?
Az yolumuz var. Belki ileriye çekiyor.
Şener ne tarafa çekti? Dene bakayım Hasan nereye çekiyor?
Şener nereye çekiyor? Dur düzlüğe çıkalım da.
Geri çekmiştir ben.
Nereye çekiyor? Şey, Viyen. Geri çekiyor.
Viyen geri mi oğlum? Viyen ilerisi.
Hayır, aynen lan.
Linz'den gidiyoruz oğlum biz.
Doğru. Kafam karıştı.
Neyse konuş da.
Niye?
Sıkıcı video olmasın o yüzden. Ya abi kimseyle uğraşmıyorsunuz ki bu aralar. Aslında ilk zamanlar çekseydik bu videoları daha sarardı. Kimse bize takılmıyor, biz de kimseye takılmıyoruz. Tırları aynı yapınca millet korkuyor.
Farklı olacak illa. Hop, hayırlı işler. Ay, ay. Neredesin?
Yoldayım, hayırlı işler kardeş.
Şener gitti.
Hayırlı işler. E gitsin aga, ne yapalım yani. Yapacak bir şey yok. Emir demiri keser. Emir büyük yerde.
Hadi biraz daha hızlı gel ya.
Aga doksana geçmiyor, ne yapayım yani? Ben ne kadar hızlı geleceğim?
yetmiş de gidiyor. Yetişirsin ya.
Yetişeyim şimdi zaten sana.
Zaten çok az bir yolumuz kaldı. Sen nereye bırakacaksın yükü? Hangi şirkete?
Stocks.
Stokes. Tamam.
Sen?
Ha, gördüm. Ben de aynı yere. Gel gel gel. Gel bakayım. Hop. Dikkat et ha. Taklaya gelme.
Aa, lag var ya. Oğlum bu nasıl bir internet?
Bende vallahi şu anda bir şey yok.
Sende yok, bende var.
Çok
Çünkü acil kullanım kotası dolmuş.
bastın o kadar şey. Şimdi hafif oldu. Şehrin içi de az kişi var. Kalabalık değil o kadar.
Bende çok lag var.
Aa, on kişi falan var mı? Var. Aha Rus diyor lan. İvan seni bulmuyorum oğlum. Bir karşıma çıksan.
Keşke şehrin içine girmeyeydik.
Yük bırakacağın yerde fazla kişi yok.
Ops. Neyse, açık sürttük, nazar boncuğu olsun. Değil mi Hasan?
Park ettikten sonra mı şey yapalım?
Oha!
Kapat. Ne oldu?
Hangi hayvan o? Rus Rus Hasan gel buraya gel, dışarı çık.
Kim o?
Rus arkadan bindirdi bana.
Şunu bırak.
Gel sen gel.
Tamam onu ben şey yaparım, sen kork.
Gel babayı geçersin.
Şunu bırakayım hemen geliyorum.
Hayırdır lan?
Ve hadi biraz daha kaçtım.
Adam kaçtı.
Nereye kaçtı? Dur ben onu bulurum. Hadi ol.
Ya tamirhaneye kaçtı ya bilmiyorum nereye kaçtı.
Her türlü bende de o. Tamam. Şimdi bıraktım.
Aa!
Peşine gidiyorum ben onun. Hop peşindeyim. Sen park et.
Buralarda kanka o Ivan Rus var ya, hani pem-, pembe yazı vardı başında.
Tamam. Dur geç de şey olmaz.
Şimdiden geçme.
Tamam geç sen.
Tamam çık sen.
O dur, tamirhane nerede? Orada.
Altından beyaz beyaz man var.
Şeyin tamam. O bende.
Buralarda işte alalım aşağı.
Koltuktan indirelim onu bir. Hop, dön, dön, dön. Gel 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 gel.
Abi bu oyunun yarısından çoğu ge- gece geçiyor ya.
Aynen ya. Sabah hemen, sabah olunca hemen akşam oluyor. Akşamları bir sa- sabaha dönmüyor.
Aynen. Yarım saat akşam, yirmi dört saat gece.
Bakayım. Rekman. Altına bir tane Rekman mıydı adı? Neydi? Bir tane man geçti beyaz.
Yok kanka, man beyaz ama başında pembe bir yazı vardı.
Pembe. Dur bakayım. Bir tane geçti çünkü. O mu?
Yar seni gide gide.
Bilmiyorum. Arkasında şey var mıydı dorse?
Dorse vardı.
Vardı. Tamam o zaman buldum.
Vardı, vardı, vardı. Neredesin kanka?
Bunlar şey ha, iki kişi.
Valla.
Bakayım. Üç kişi hatta. Dur bir dakika hemen geliyorum ben. Oo bunlar grup ha. Bir dakika.
Neredesin kanka tam olarak?
Bunlar kalabalık ha.
Bebek kaça kaça yatakhaneye mi kaçmış lan?
Ha sen gel bakayım.
Hmm.
Yat. Karneye de bak.
Şey kanka.
Ne?
Konvoy yapacak bunlar.
Hı.
Hepsi aynı kişi değil ki. Lan hanginiz hangisiniz? Şerefsizler.
Üç tane, üç tane man var.
Ne üç tanesi, arkaya bak arkaya.
Hayır, beyaz man. Üç tane var.
Arkadakiler de beyaz. Far tut bakayım.
Adam yerinde durmuyor ki. Bunların hepsi Rus ha.
Neyse ben vuracağım, vurdum aga.
Dışarıya çıksalar. Gel gel çıkalım. İki kişiyiz. Ha, haşat etmesinler.
Neyse gel dışarı çıkalım da kapatalım videoyu.
Tamam. Bekliyorum. Oha. Hafif sürttüm lan. Hadi gel.
Geliyorum. Dışarıdayım ben.
Tamam, ben de dışarıdayım. Yanıma gel.
Ha, tamam gördüm seni, gördüm. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle. üç kişi var, iki kişi bitirdik. Şener arkadaşımızın işi çıktı. Umarım eğlenceli geçmiştir.
Hepinize iyi günler.
Hepinize iyi günler. İyi seyirler.